Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Belçika Aile Birleşimi vize başvurusu için VFS GLOBAL'den nasıl randevu alınır bunları sizlere göstermek istiyorum ve vizenin sonucu hakkında DOFİ'den nasıl takip yapılır bunları sizlere anlatacağım. Bu işlemlerin hepsini bilgisayarda sizlere göstereceğim. Bayağıdır sorulan sorulardı işte. VFS Global'in sitesine giriyoruz, üye olmak istiyoruz. Şifreyi kabul etmiyor hiçbir şekilde. Şifreyi yazmak bile bir zor arkadaşlar. Şimdi ben oradan geçmişe dayanarak randevu aldığım için sistem kabul edecek mi etmeyecek mi bilmiyorum. Kabul ettiği yere kadar sizlere anlatmak istiyorum, göstermek istiyorum. Şimdi bilgisayardan devam edelim. Evet, şimdi işlemimize bilgisayar üzeri devam ediyoruz. İlk öncelikle İstanbul'dan başvuru yapacak kişilere şu sayfayı göstermek istiyorum. Şimdi VFS Global İstanbul. Bunu niye gösteriyorum sizlere? Çoğu kişi yazıyor. Abi işte İstanbul'da farklı yerlerle görüştük. 300 euro istediler. Arkadaşlar burası yani VFS Global başvuru merkezi oluyor. İstanbul burası. Bak telefon numarası da burası. Yani Beyoğlu olarak tabii geçiyor. Yani farklı bir yere yönelmeyin yani. Dolandırılmayın yani, onu demek istiyorum sizlere. Yazdığınız zaman bu çıkacak arkadaşlar. Burada Belgium olarak çıkmazsa bile ben önceden çok tıkladığım için ben de ilk sırada çıktı. Siz de Belgium olarak yazdığınız zaman çıkabilir. Şimdi VFS Global'in Belgium sitesi burası arkadaşlar. Buraya girdiğiniz zaman şimdi burada bir sürü vize var. Tabii ben çoğuna, daha doğrusu hiçbirine çok hakim değilim yani. Zamanla ama inşallah hepsini araştırıp öğrendikten sonra video çekmek istiyorum. Şu anda benim profesyonel bir şekilde hakim olduğum Belçika Aile Birleşimi vize. Yani ben size bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi aile birleşimine girdiğiniz zaman zaten burada işte genel bilgi, işte vize ücreti, bizim vizelerimiz ücretsiz zaten, herkese söyledim. Sadece 160 TL'lik bir rakam ödüyoruz. O da kargo ücretleri gibi geçiyormuş galiba, öyle söylemişlerdi. İşte burada gerekli evraklar, fotoğraf özellikleri, işte işlem süresi, başvuru formu ve sonuç belgesi, ayrıyetten dil tercih formu diye bahsetmiştim ya arkadaşlar. Dil tercih formu bu oluyor. Hazır girmişken sizlere bunları da göstereyim. Sonucun nasıl gelmesini istiyorsanız şu kareleri işaretliyorsunuz. Tabii bu Fransızca şu anda istedim ben. Yani dili Flemenkçe olarak da seçebiliyorsunuz buradan. Ve Nederlands'ı seçiyorsunuz burada, Hollanda dilini. Yani Flemenkçe olarak. Hazır yani açmışken sizlere bunları da göstermek istedim. Şimdi buradan çıktığımız zaman arkadaşlar, şimdi ben sizlere Randevu nasıl alınır? O şifre olayını çok soran arkadaşlarımız var. Şimdi onları da hemen anlatayım. Şimdi buradan başvurunuzu yapın diyor arkadaşlar. Zaten bu ziyaret amacınız. İşte burada evrakları falan takip ediyorsunuz. Arkadaşlar her zaman gerekli evrakları buradan online şekilde takip ederseniz iyi olur. Değişiklikler olabilirmiş. Sıkıntı yaşamayın. Şimdi başvurunuzu yapın diyor arkadaşlar. Birinci adım değil, ikinci adım değil, üçüncü adım. Üçüncü adımda randevunuzu buradan alınız diyor. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Online randevu sistemini ziyaret ediniz diyor. Karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Burada Here'a basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sayfaya böyle bir şey çıktı. Dilerseniz Türkçe'ye de çevirebilirsiniz zorluk çekmemek için. Şimdi burada e-mail olarak, şimdi ben önceden tabii kayıtlıydım. Yeni kullanıcı diyeceksiniz. Burada işte isim, soy isim, işte e-mail, cep telefon numarası. Tabii bunlar hep zorunlu arkadaşlar. Mecbur yazacaksınız cep telefon numarasını. Parola ve şifreyi onayla diyor. Şimdi arkadaşlar bu parolayı herkes soruyor. Abi işte üye olamıyoruz, edemiyoruz. İşte parola çok zor, kabul etmiyor işte. Acaba hani niye kabul etmiyor? Arkadaşlar parola, şöyle kısa örnek vereyim ben size. Örnek veriyorum, benim ismim Yunus. Şimdi baş harfi mesela büyük olacak, Y harfi. Diğer harfler küçük olacak. Ondan sonra sayısal karakterler olacak. Örnek veriyorum 1, 2, 3, 4, 5 ama sıralı gittiği için kabul etmeyebilir tabii. Mesela 25, 25 yaptınız. Örnek konuşuyorum. Şifreyi yine kabul etmiyor. Sonuna ünlem işareti, soru işareti, nokta işareti, tire, slash gibi işaretlerin olmasını istiyor sistem. Ben de çok ilk başlarda zorluk çektim ama sonradan mevzuyu çok iyi bir şekilde anladım. Yani şifreyi arkadaşlar bir harf büyük olacak, küçük harfler olacak, sayısal rakamlar olacak ve farklı şeyler istiyor bizden. Dediğim gibi işte karakterler de istiyor. Et işareti, soru işareti gibi şeyler yapacaksınız. Sonra buraya üye oluyorsunuz. Şimdi ben geri dönüyorum. Şimdi burada e-mailim zaten kayıtlı. Çok pardon, hemen şifremi giriyorum. Şimdi burada resimdeki karakterleri mecbur girmek gerekiyor zaten. Şimdi bunu girdiğimiz zaman arkadaşlar sistem zaten direkt otomatik giriş yapıyor. Şimdi buraya girdiğiniz zaman tabi yabancı yazıyor. Yine sıkıntı çekmemek için Türkçe diline çeviriyorum. Zaten Türkiye'den işlem yapacak kişiler bilgisayarı Türkçe olduğu için sistem bu şekilde hemen Türkçe'ye çevirebilir.
Şimdi buradan randevu planla diyor arkadaşlar. Randevu planlaya tıklıyorsunuz. Şimdi burada ziyaret edilen ülke diyor. Belçika. İkamet edilen ülke Türkiye. Bunları zaten siz seçmiyorsunuz. Direkt kayıtlı oluyor. Şimdi buradan başvuru merkezi soruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkiye'de neresi varsa buradan orayı seçiyorsunuz. Şimdi ben İstanbul Beyoğlu'nu seçeceğim. Örnek tabi gösteriyorum siz nereden başvuracaksanız. Ama şu an pandemi döneminden dolayı bütün her yer açık olmayabilir. Yani zaten belki de sistem kabul etmez. Şimdi ben Beyoğlu'nu seçtim. Şimdi buraya geldiğiniz zaman da arkadaşlar burada yazıyor bak, Family aile birleşimi. Şimdi buraya tıkladığınız zaman şimdi burada continue diyoruz arkadaşlar. İlerle diyor yani. Yine bizi farklı bir sekmeye attı arkadaşlar. Şimdi buraya da yine Türkçelerini çevirdim. Şimdi burada müşteri ekle diyor. Buradan müşteri ekleye tıkladığınız zaman buradan sonra ilerlemek istemiyorum. Hiç denemedim ama sistem kabul etmeyebilir belki diye tahmin ediyorum. Buradan sonra zaten işlem çok zor değil arkadaşlar. Buraya kadar zaten en önemli zorluk çekeceğimiz yer şifre bölümüydü. İnsanlar şifreyi bilmiyormuş, yani yapamıyormuş. Çok soru vardı. O konuda da aydınlatmış oldum. Şimdi burada <laughs> sayfayı yine Türkçe'ye çevirelim. Pasaport numarasınızı yazıyorsunuz. Zaten pasaportun ön sayfasında yazıyor. U ile başlar veyahut da farklı harflerle başlayabilir. Burada kendi doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Benimki zaten kayıtlı değil. Hiç bu bilgisayardan giriş yapmadığım için. Pasaport bitiş tarihini yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu duraklattım. Sizler için pasaportumu getirdim. Bir deneyeceğim. Pasaport bitiş tarihini giriyorsunuz arkadaşlar. Bunu zaten dile getirmiştim. Ben 10 yıllık almıştım. Buradan milliyetimizi seçiyoruz. Şimdi zaten burada benim kayıtlı sistem. Şimdi burada sunmak deniliyor arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman da tamam çıkıyor veya hayır butonu. Buraya bastığınız zaman şimdilik çok pardon. Büyük bir ihtimalle evet, cinsiyeti seçmemişim. Aynı şekilde sunmaya basıyorum. Tamama basıyorum arkadaşlar. Bekliyoruz şu anda. Evet. Şimdi sistem bizi böyle bir yere attı arkadaşlar. Yine Türkçe diline çevirdiğimiz zaman şu anda müşteri ekle bölümünde zaten ben eklenmiş oldum. Devam et dediğiniz zaman ise şimdi bizi yine böyle bir yere atıyor. Tabii biz yine continue ilerle diyoruz. Burada hani randevumuzu söylüyor. Arkadaşlar buradan da gün seçiyoruz. Yani burada zaten Türkçe dilini çevirmesek de anlaşılır. Şimdi burada gördüğünüz gibi mesela ben şu anda ayın 11'i Ocağın İşlemi yapıyorum. Ocak'ta farkındaysanız günlerin hepsi dolu. Ben her zaman belirtiyorum. 2 hafta, 3 hafta gibi bir rahat bir süre koyuyorlar yani. Hani uzun olabiliyor yani. Şu an mesela 20-25 gün var yani. İlk ayın 3'üne veriyor randevu Şubat'ın. Sonra 5'ine veriyor. Sonra 8'i, bu şekilde bak ilerliyor arkadaşlar. İlerlediğiniz zaman Mart ayına zaten açmamış oluyor sistem. Sadece Şubat'taki boş günleri sizlere söylüyor. Şimdi ben sonra tabii işlemi iptal etmeye çalışacağım videodan sonra. Ben sadece şu an denemek istiyorum. Ayın 3'üne bastığınız zaman arkadaşlar Şubat'ın burada size saatleri soruyor. Hangi saatler? Bir de ben her zaman söylüyorum, randevudan yarım saat önce gidin ki hani ne olur ne olmaz. Hem yoğunluk hem de başvuru formunu orada doldurmak isterseniz diye. Şimdi buradan yine örnek ilerleyeceğim. 11, 15, 11.30 seçtim. Confirm diyoruz. İlerle yani. Tamama bastığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda randevu benim tamamdır, ulaşıldı. Yani şu referans numaralı randevuyu benim şu anda randevum kısacası onaylandı arkadaşlar. Dediğim gibi ben onu zaten sonradan iptal edeceğim. Şimdi burada randevu mektubu var. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu gördüğünüz işlemi de kendiniz indirip bilgisayarınıza yazdırabilirsiniz. Yanınızda bulundurabilirsiniz. Şimdi VFS'nin sitesi bu. Randevu almayı da sizlere göstermiş olduk arkadaşlar. Şimdi farklı bir şekilde burada size anlatmak istediğim bir şey yok. Zaten gerekli evraklarla alakalı farklı videoda gelecek kısa bir zaman içerisinde. Şimdi sizlere bir de DOFİ'yi söylemek istiyorum. DOFİ'yi söylemeden önce şimdi arkadaşlar işte VFS'den nasıl takip edilir diyorsunuz. Şimdi burada başvuru takip ediyor. Burada başvuru takibine girdiğiniz zaman burada yine bu linkten takip edebilirsiniz diyor. Şimdi bu linke tıkladığınız zaman yine farklı bir sekmeye atıyor. Buraya da tıkladığınız zaman arkadaşlar bize verilen bir numara var. Yani bu size randevu yaptığınız gün bir fiş veriliyor arkadaşlar. O fişin üzerinde harfle başlayan bir numara oluyor. Harfle başlayan numarayı buraya giriyorsunuz. Soy isminizi yazıyorsunuz buraya. Resimdeki karakterleri yazdığınız zaman ben burayı denedim, olmuyor yani arkadaşlar. Çünkü ben bir randevum olmadığı için şu anda hani ilerleyen bir vize başvurum olmadığı için beni sistem kabul etmiyor. O yüzden sizlere içeriğine kadar girip anlatamayacağım. Buraya da resimdeki karakteri girdiğiniz zaman ilerle dediğiniz zaman Burada zaten size sonucu söylüyor. Ama genellikle sonuç bu aralar son bir yıldır herkes de aynı yazıyor. İşte işleminiz Belçika Konsolosluğu tarafından yürütülmektedir diye. Çünkü pandemiden dolayı dediğim gibi yani çok fazla şey yapmıyorlar. Sistem güncellemiyorlar yani. Asıl bizim takibimiz arkadaşlar burada DOFİ'de oluyor. Dofi dediğimiz sitede budur arkadaşlar. Yani çoğu kişi soruyor işte Dofi, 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 Dofi diye. Dofi bu. Yani gördüğünüz gibi burada yazıyor dofi.ibz.b. Bunu yazdığınız zaman size zaten sayfa buraya atıyor. Şimdi burada İBZ'ye tıkladığımız zaman ana sayfasını arkadaşlar. Ana sayfa bu şekilde oluyor. Bu arada takip numarasını da konsolosluk veyahut da VFS Global yanlış bilmiyorsam bazı kişilere böyle mail düşüyormuş yani yurt dışındaki dosya numaramız ama bazılarına düşmüyor. Bana da mesela düşmedi. Burada DOFİ'yi arayıp veya da DOFİ'ye mail atıp kendiniz evraklarınız gelmiş ise sizlere dosya numarasını veriyorlar. Sistemlerde açılmış ise takip edebiliyorsunuz. Şimdi buraya girdiğimiz zaman arkadaşlar burada şu sekmeye tıklıyoruz. What is ile başlayan sekmeye tıkladığınız zaman aşağı indiğiniz zaman gördüğünüz gibi burada zaten takip numarası var. Takip numarası derken takip sitemiz var. Bu takip sitemizde arkadaşlar buradan nereden başvuru yaptıysanız örnek konuşayım, burada Ankara var mesela. Ben şimdi İstanbul'dan başvuru yaptığım için ben İstanbul'u seçiyorum arkadaşlar. Burada benim önceden arattırdığım bir numara var. Bu benim dosya numaram. Size Belçika'daki DOFİ'nin verdiği dosya numarası burası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bunu buraya giriyorsunuz. Aşağıya değil orta kısma. Bir de VFS İST diye başlayan bir numara oluyor ya da VFS farklı olabilir. İST değil de yani farklı yerden başvurduğunuz için belki VFS Ankara'nın ANK olarak yazılabilir. Tam bilmediğim için. Ama burayı yazmanıza gerek yok. Bilginiz olsun yani. Burayı yazmadan şu iki kutucuğu doldurduğunuz zaman da sistem ilerliyor. Bunu da zaten şimdi görmüş olacaksınız. Bu ikisini yazdıktan sonra bu şekilde ilerleye bastığınız zaman arkadaşlar sizleri böyle bir sayfaya atacak. Tabi sistem açılmış ise Belçika'da böyle bir sayfaya atacak. Ben ilk zamanlar takip ettiğim zamanlar yani baktığım zaman benim burada hiçbir şey yazmıyordu. Sadece bu da yazmıyordu tabii ki de. Benim sadece işte şu yazıyordu işte İstanbul'dan işte Şubat'ın 5'inde başvuru yapmış. Nisan ayının da 17'sinde evrakları gelmiş. Sadece bu iki işlem yazıyordu. Ve bende sonuç böyle oldu. Akkord değil de farklı yazabilir. Red ya da evrak eksikliği yazabilir. 3 tane cevap olabiliyor arkadaşlar. Allah'tan isteğim sizler için herkesin ve hepinizin inşallah sonucu bu şekilde olur ve en kısa zamanda olur. Bizim de isteklerimiz bu yönde olsun.
Dofi'yi de sizlere anlatmış oldum arkadaşlar. Dofi işlemi budur. Sizlere dosya numarası verdiği halde buraya giremiyorsanız paniklemeyin. Sistemi açmamış da olabilirler. 1, 2, 3 hafta böyle bir sürdürebiliyorlar. Bize dosya numarasını vermişlerdi. Eşim almıştı mail üzerinden. 2 hafta boyunca sistemler açılmamıştı. Yani bilginiz olsun. Dofi'yi de anlatmış oldum. Randevu nasıl alınır aile birleşimi olarak sizlere onları da anlatmış oldum. Burada başka sizlere söylemek istediğim bir şey yok. Evet arkadaşlar, sizlere nasıl randevu alınır, siteye nasıl girilir, kullanıcı nasıl oluşturulur bunları gösterdim. Ve Dofi'den nasıl arama yapılır, vize sonucunu nasıl takip edilir bunları da anlatmış ve göstermiş oldum. Sizden videoyu bitirmeden önce tek ricam işlemlerinizi kendiniz yapın arkadaşlar. Hani ücretsiz bir şekilde aracı firmalarla bence bir irtibat kurmanıza gerek yok. Yani 250-300 eurolar vermenize hiç gerek yok. Çok basit bir şekilde, kolay bir şekilde sizlere tarif ettim. Yine sıkıntı yaşadığınız takdirde müsait olduğum vakitçe sizlere yardımcı olmak isterim. İnşallah bu videomda da sizlere yardımcı olabilmişimdir. YouTube kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bizleri de sosyal medya hesaplarımızdan takip edip sorularınızı sorabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.